Ateşten bir gül gibi düşünsem zihnim yanıyor. Dokunsam kanadına kezzap damlamış bir kelebek gibi titrer yüreğim. Öpsen izin kalır, gitsen kokun. Ve artık seni bekler çare diye seninle gelecek bir günü bekler. Ne zaman şiire uyansam boyun büker dalında gül. Bırakıp gitsem dikenler takılır dudağıma, zar eder bülbül. Ateşten bir gül gibi yüreğime kazıldı adın. Dudağıma yazıldı sonsuz bir şiir gibi. Düşünsem zihnim yanıyor, dokunsam elim. Sevgimi gizlesem dilim kanıyor. Gel sen dokun, değdiğin yer dağlansın, mührünle damgalansın ki her gören anlasın yazılı yüreğimin adresini.